Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Günahların bolca bağışlandığı, affın sağanak sağanak yağdığı Berat gecesine bizleri kavuşturan Allah'a hamdolsun. Ey herkese bolca nimet veren, kimsenin nimetine muhtaç olmayan Allah'ım! Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! Güç ve nimet sahibi Rabbim! Senden başka ilah yoktur. Sana sığınanların yardımcısı sensin. Sana sığınanları koruyansın, korkanlara güven verensin. Allah'ım, eğer beni katında şaki, mahrum, merhametten kovulmuş ve rızkı dar olanlardan yazdıysan, beni oradan sil. Allah'ım, fazl-ı kereminle benim mahrumiyetimi, kötülüğümü mutluluğa çevir. Rızkımın darlığını bolluğa çevir. Tüm hayırlarda beni muvaffak kıl. Sen Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki, Allah dilediğini siler, dilediğini de yerinde bırakır. Ana kitap onun katındadır. Ya İlahi, Şaban'ın 15. gecesi ki tüm olaylar o gece düzenlenir. Meydana gelen yüce tecellin hürmetine bizim üzerimizden bildiğimiz ve bilmediğimiz belaları kaldır. Sen en iyi bilensin, sen aziz ve kerimsin. Ya İlahi, cömertliğin bana seni gösterdi, İhsanın beni sana ulaştırdı, İkramın beni sana yaklaştırdı. Sana gizli olmayanı sana şikayet ediyorum. Sana zor olmayanı senden istiyorum. Ki sen halimi bilir, istediğime yetersin. Ey dertlilerin derdini gideren Rabbim! Benim de içinde bulunduğum durumu rahatlat. Senden başka ilah yoktur. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Şüphesiz ben kendime zulmedenlerdenim. Çünkü sen şöyle buyuruyorsun: Biz onun duasını kabul ettik. Onu sıkıntıdan kurtardık. Biz ihsan sahiplerini böyle kurtarırız. Ey bol nimet veren ve kimsenin nimetine ihtiyacı olmayan Allah'ım! Ruhlar içinde Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna salat eyle. Bedenler içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedenine salat eyle. Kabirler içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine salat eyle.
Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Allah'ım, günahla aramızda engel olacak derecede bize korku ve haşyet nasip et. Rızanı kazanmaya vesile olacak ölçüde bizi itaatine muvaffak et. Allah'ım, musibet ve belamızı dinimizde kılma. En büyük gayret ve telaşımızı dünyamız için yapmaktan bizi koru. İlmimizi dünyayla sınırlandırma. Bize acımayanları bize musallat etme. Rahmetin hakkına ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım, ben sana muhtacım. Azabından korkup sana sığınıyorum. Allah'ım, ismimi değiştirme, cismimde değişiklik meydana getirme. Beni zor imtihan ve belaya tabi tutma. Düşmanlarımı bana karşı sevindirme. Allah'ım, vereceğin cezadan affına, azabından rahmetine, gazabından hoşnutluğuna ve senden sana sığınıyorum. Senin methü senan yücedir. Sen kendini methettiğin gibisin ve bütün vasfedenlerin vasfından ötesin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Rabbim! Bu gece beni lütuf gözüyle bakıp da merhamet ettiğin, duasını duyup da kabul buyurduğun, tevbe ettiğini bilip de tevbesini kabul buyurduğun, geçmiş hatasını ve büyük günahını bağışladığın kimselerden kıl. Ben günahlarımdan sana sığınıyorum ve kusurlarımı örtesin diye sana iltica ediyorum. Allah'ım, bütün vücudum ve hayalim sana secde eder ve gönlüm sana inanır. İşte ellerim ve işte nefsime karşı işlediğim günahlar ve hatalar. En büyük işlerde kendisine ümit bağlanan büyük Allah'ım, benim büyük günahlarımı bağışla. Çünkü büyük günahı ancak büyük Rab bağışlar. Allah'ım, gökleri ve yerleri aydınlatan, karanlıkları yok eden, baştaki ve sondakilerin içini ıslah edip, baştaki ve sondakilerin işini ıslah edip onları ani azabından, verdiğin afiyet ve selametin değişmesinden ve nimetin yok olmasından koruyan vechinin nuruna sığınıyorum.
Allah'ım, bana takvalı, temiz, şirkten uzak, kafir ve bedbaht olmayan bir kalp nasip eyle. Yüzümü secde toprağına sürdüm. Zaten bana yakışan da sana secde etmekti. Allah'ım, beni şirkten sakınan, kafir ve şaki olmayan bir kalp ile rızıklandır. Ey mabudum! Yönelmek isteyenler bu gecede sana yöneldiler. Seni kendilerine maksat edinenler bu gecede senin kapına geldiler. Arayanlar senin fazl-ı ihsanına ulaşmayı arzuladılar. Bu gecede senin nice lütufların, ödüllerin, bağış ve hibelerin vardır ki onları kullarından istediğine verirsin. İşte huzurunda duran ben, sana muhtaç olan, fazl-ı ihsanını arzulayan bir kulunum. Eğer bu gecede yaratıklarından birisine ihsanda bulunacak ve şefkatinden kaynaklanan bir ödül vereceksen, o halde önce Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun pak, tertemiz, hayır ve fazilet ehli olan ehli beytine rahmet et. Lütuf ve ihsanınla bana cömert davran ey alemlerin Rabbi.